Arkadaşlar şimdi de mahalle arası videosu çekmek için geldim. Dar bir sokaktayız. Şimdi ilk önce sağa dönüş yapacağım. Sağa dönüşte ilk yapmam gereken şeylerden bir tanesi sinyalimi yukarı verdim. Bakın orta parmağımla sinyalimi yukarı verdim. Yukarı verdiğimde ekranımda ne çıktı? Sağa doğru dönüşüm çıktı. Şimdi debriyajım hafif yarıda. Frenimi bıraktım. Verdim gazımı. Aynamı hemen çekeyim. Şimdi benim burada önemli olan şeylerden bir tanesi sağa dönüşüm dar olması gerekiyor. Şimdi burada çok güzel bir çöp var. Çöp benim dönüş alanımı gösterecek. Parmağımı bu şekilde koyduğumda yeterli gelmiyor. Şu şekilde açılacak mesafede geçmem gerekecek. Birazcık daha öne doğru gidiyorum. Biraz da rampa burası. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar çevirdim. Bakın sonuna kadar çevirdim. Dar çıkıyorum. Hala direksiyonum bu şekilde. Ne zaman açmam gerekiyor? Önüm dümdüz oldu. Direksiyonumu yavaş yavaş açmam gerekiyor arkadaşlar. Ve ben yine sağ taraftan çıkmam gerekti. Şimdi tekrardan bir sağ bulalım şuradan. Dönüş için sağa bir detaylandıralım. Hemen dönüş bulalım. Bakalım şurada bir daha sağ var. Debriyaj frenle yavaşladım. Vitesimi 1'e aldım. Sinyalimi verdim. Bakalım oradaki engelim neymiş? Bakın yerdeki kaldırım benim engelim. Yerdeki kaldırımı bir karış geçiyor olması gerekiyor parmaklarımın. Bak geçiyor. Gördük. Tam bir karış. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar çevirdim. Hemen aynadan bir yeri gösterelim. Oradaki çarpma durumu hiçbir şekilde olmuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Bakın önüm düzeldi. Hala direksiyonum tam sağda. Ne yaptım? Bir, bir buçuk tur yaptım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi sola dönüşü göstereceğim. Şimdi sola dönerken burada önemli olan şeylerden bir tanesi sinyal vermem. Sinyali orta parmağımla hemen verdikten sonra sağımı solumu kontrol etmek için durdum. Sollar her zaman geniş. Sağıma da baktım, soluma da baktım, kimsem yok. Şimdi arkadaşlar hemen şurayı bir göstermek istiyorum. Burada benim engelim çöp değil. Çöpten sonra araba duruyor. Araba benim aynamı geçmesi gerekiyor. Yani köşe kısmındaki lambası. Kimse yok. Hemen baktım, bakın. Geçti parmağım. Direksiyonumu hafif hafif çeviriyorum. Sol çünkü geniş olacak. Bu sefer kilitlemedim direksiyonumu. Yavaş yavaş da bıraktım, açılıyor kendiliğinden. Bakın açıldı. Benim hiçbir müdahale etmeme gerek kalmadı. Bir kere daha solu gösteriyorum. Sonra videomu kapatacağım arkadaşlar. Hemen sinyalimi verdim. Solun önemli kurallarından bir tanesi karşıdan geleni beklemek zorundayım.
Sağda durdum. Ortalı bir şekilde durabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi arkadaki aynamı kontrol edeyim. Arkadaki aynadan ziyade, yani bu yukarıdaki aynadan ziyade benim soldaki aynam önemli. Beni sollayan var mı? Hayır, yok. Karşıdan gelen var mı? Hayır, yok. Şimdi ne yapıyorum? Benim buradaki önemli şey duvar. Oradaki duvarı aynam geçti mi? Birazcık daha debriyajımı yarılayıp direksiyonumu hafifçe çevirdim. Bakın kendiliğinden açılacak direksiyon. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Bak açılıyor, açıldı. Kendiliğinden yoluna tekrardan girdi. Bu kadar. Ben şimdi teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için görüşmek üzere.